Sıradan bir lig maçı bekliyorsanız yanılıyorsunuz. Bu Galatasaray'la Konyaspor arasında oynanacak tam bir taktik satranç maçı. Şimdi gelin bu oyunun tahtasına oturalım ve tüm hamleleri, karşı hamleleri birlikte masaya yatıralım. Evet, bu maç bir test. Ama neyin testi, değil mi? Galatasaray için Avrupa'da alınan o ağır, o sarsıcı yenilgiden sonra bir, bir karakter testi, bir reaksiyon gösterme sınavı. Konyaspor içinse, ah Konyaspor için bu, yaralı bir devi avlamak için bulunmaz altın değerinde bir fırsat. Sahada adeta iki farklı dünya çarpışacak. Bir tarafta hücum gücüne sığınıp yaralarını sarmak isteyen o yaralı dev, yani Galatasaray var. Karşısındaysa bu yaraları deşmek, hatta kanatmak için en ince ayrıntısına kadar hesaplanmış bir pusu planıyla bekleyen disiplinli fırsatçı Konyaspor. Peki Galatasaray bu derin yarayı nasıl sarmayı düşünüyor? Cevap aslında çok basit. Saldırı. Onlar için en iyi terapi bu. Haydi sarı kırmızılıların bu saldırı terapisine biraz daha yakından bakalım. Galatasaray'ın hücum cephaneliği gerçekten de göz kamaştırıyor. Düşünsenize, Sané'nin o kendine has içeri girişleri, İlkay'ın defansın aklını alan o dikey pasları. Bütün bu yıldızlar, bütün bu yetenekler tek bir amaç için bir araya geliyor. Konyaspor savunmasının o sıkı kilidini bir şekilde açmak ve topu ceza sahasındaki o ölümcül bitiriciye Icardi'ye ulaştırmak. Ama bilirsiniz, her parlak planın, her güçlü ordunun bir zayıf noktası vardır. İşte Galatasaray için bu nokta o çok duyduğumuz rest-defence. Yani basitçe söylersek, takım hücumdayken savunma dengesi nasıl kuruluyor? Topu kaptırdıkları anda ne kadar çabuk toparlanabiliyorlar? Frankfurt maçında bu zayıflık, bu aşil topu fena halde kanadı. Ve emin olun Konyaspor'un teknik ekibi o maçın o anlarını tekrar tekrar başa sarıp sarıp izlemiştir. E peki Konyaspor ne yaptı? Bu zayıflığı gördü ve nasıl bir karşılık hazırladı? İşte tam bu noktada o sabırlı pusu planı devreye giriyor. Planın özü ne biliyor musunuz? Galatasaray'ın en güçlü silahını, yani hücum gücünü yine kendine karşı kullanmak. Adeta cerrahi bir operasyon gibi inanılmaz bir hassasiyetle tasarlanmış bir karşı hamle bu. Bu tabloya baktığınızda Konyaspor'un işini ne kadar ciddiye aldığını, ne kadar titiz çalıştığını görüyorsunuz. Bu resmen ezber bozan bir durum. Galatasaray'ın her muhtemel hamlesine karşı önceden düşünülmüş, çalışılmış bir cevapları var. Sané mi içeri dalıyor, hop kanat tuzağı hazır. İlkay topu mu aldı, pas mı atacak? Önünde hemen Melih'ten bir duvar, bir kalkan beliriyor. Icardi mi ceza sahasına sızmaya çalışıyor, bir stoper yapışık, diğeri hemen arkasında sigorta. Yani bu ezbere bir savunma değil, tamamen Galatasaray'a özel dikilmiş bir elbise gibi.
Ve bu kusursuz görünen mekanizmanın kilit noktası ne? İşte bu rakam sekiz ila on iki metre. Konyaspor bütün orta saha ve savunma hattını bu daracık koridorun içine sıkıştırmayı planlıyor. Neden? Çünkü İlkay gibi, Sané gibi yaratıcı oyuncuların topu alıp rahatça dönebileceği o tehlikeli ara boşluklar var ya, işte o boşlukları tamamen kapatmak, onları boğmak istiyorlar. İşte futbolda alan kontrolü dediğimiz şey tam olarak bu. Konyaspor'un planı sadece sahanın geometrisiyle ilgili değil, aynı zamanda maçın saatiyle, zamanlamasıyla da ilgili. Maçı adeta dört perdelik bir tiyatro oyunu gibi kurgulamışlar. Birinci perde, ilk on beş dakika, ne olursa olsun Galatasaray fırtınasını atlat, hayatta kal. İkinci perde, Bardhi üzerinden ilk karşı atakları başlat, ilk iğneleri batır. Üçüncü perde, ikinci yarıda gelecek baskıyı karşıla, oyunu soğut. Ve son perde, eğer son on beş dakikaya skor avantajıyla girersen, beş dört bire dön, otobüsü çek ve maçı kilitle. Bu ilmek ilmek, sabırla örülmüş bir zafer planı. Peki, kağıt üzerindeki bu harika planlar, bu taktik tahtasındaki çizimler yeşil sahaya nasıl yansıyacak? İşte şimdi işin en heyecanlı kısmına geliyoruz. Bu büyük stratejilerin hangi bireysel düellolarda, hangi savaşlarda sınanacağına, yani maçın kaderini belirleyecek o kilit savaş alanlarına iniyoruz. Şimdi asıl soru şu. Bu kadar ince düşünülmüş, bu kadar detaylı iki plan birbiriyle çarpıştığında sonucu ne belirleyecek? Bu taktik satranç oyununda o şahmat diyeceğimiz hamle sahanın tam olarak neresinden gelecek? İşte zafer bu küçük ama hayati düellolarda gizli. Maçı izlerken gözünüz bu eşleşmelerde olsun. Bir yanda Konyaspor'un oyun aklı Bardhi ile Galatasaray'ın bitmek bilmeyen enerjisi Torreira'nın orta saha savaşı, diğer yanda Ndao'nun inanılmaz süratiyle hücuma çıkan Eren'in arkasında bırakacağı o tehlikeli koridorları kullanma planı. Ve tabii ki asıl film ceza sahasında kopacak. Icardi gibi bir süper avcıya karşı Yazgılı ve Bazoer gibi iki fizikli korumanın amansız mücadelesi. Sahadaki her top adeta bir meydan savaşı olacak. Ve tüm bu birebir mücadelelerin ötesinde maçın kaderini etkileyecek belki de en kritik, en gizli savaş var. İkinci toplar için verilecek mücadele. Galatasaray hücumdan döndüğünde zaman zaman dağınık yakalanabiliyor. Ama Konyaspor, onlar tam tersine, bu sahipsiz kalan, seken topları kazanmak için adeta programlanmış bir makine gibi. Özellikle bir isme dikkat etmenizi istiyorum. Morten Bjorlo. Bu anlarda onun yapacakları maçın gizli kahramanını belirleyebilir. Peki, tüm bu analizleri toparlarsak, iki takım içinde üç puana giden o en net yol haritası ne? Gelin kazanma formüllerine bakalım.
Galatasaray için sihirli bir rakam var. Zafere giden anahtar bu rakamda saklı. beş artı. Yani en az beş. Eğer maç boyunca Mauro Icardi'nin kaybolmasını, Konyaspor stoperleri arasında yalnız kalmasını istemiyorlarsa, ona ceza sahası içinden, özellikle o geriye çıkarılan cutback paslarla en az, bakın altını çiziyorum, en az beş net gol şansı yaratmak zorundalar. Bu rakamın altı, Icardi'nin ve dolayısıyla Galatasaray'ın hücum gücünün etkisiz kalması anlamına gelir. İşte her şey aslında bu kontrol listelerinde özetleniyor. Galatasaray'ın görev listesi belli. Yeteneklerini kullanarak hücum et ama arkadaki kapıyı kilitlemeyi unutma. Konyaspor'un listesi ise daha farklı. O ilk yirmi beş dakikalık cehennemden sağ çık, ikinci top savaşını kazan ve yakaladığın o tek bir kontra hata ya da duran topu affetme. Yani kısacası ne diyoruz? Bir yanda yetenek ve yaratıcılık, diğer yanda sabır ve çelik gibi bir disiplin. Yani sonuç olarak şunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Bu maçı kazanacak olan şey sadece formalardaki isimler ya da oyuncuların piyasa değerleri olmayacak. Tam da burada yazdığı gibi bu maç alanı kimin daha iyi kontrol ettiğinin maçı olacak. Sahayı bir satranç tahtası gibi kimin daha akıllıca kullandığını, rakibin bıraktığı en ufak bir boşluğu kimin daha iyi değerlendirdiğini göreceğiz. Taktik disiplinin saf yeteneğe karşı verdiği bir sınav bu. Ve işte bu analizden sonra maçı izlerken aklınızda tutmanız gereken o nihai soruya geliyoruz. Galatasaray'ın o yıldızlarının bireysel dehası, Konyaspor'un bu ilmek ilmek ördüğü savunma tuzağını parçalamaya yetecek mi? Yoksa o kusursuz işleyen plan, o taktik disiplin bir yıldızlar topluluğunu daha alt etmeyi başaracak mı? İşte bu sorunun cevabını hep birlikte izleyip göreceğiz.